Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sefa Merve'den yaptığım alışverişimin içeriğini göstereceğim. Sefa Merve'de çok güzel indirimler var bu aralar. Sizler de takip edip incelersiniz. Kendinize göre indirimli ürünler bulabilirsiniz. Ben de kendime çok şık güzel ürünler aldım. Gelin kargomu beraber açalım. Bakalım benim aldığım ürünlerimi sizler de beğenecek misiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ilk aldığım ürün ekose desenli diz üstünde kapşonlu düğmeli gömlek arkadaşlar. Çok severek aldım. Şimdi bu ürünün sizlere detaylı olarak halinde resim olarak göstereceğim. İlk ürünüm ekose desenli tunik kapşonlu gömlek. İkinci ürünüm de mor renkte kalem etek, beli lastikli mor renk kalem etek. Bu ürünü daha önce de Sefa Merve'den bunun mavisini almıştım. Çok kaliteli ve çok güzel geldiği için bir de mor rengini almak istedim. Şimdi yine bu eteğimizin de size detaylı halini göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de size etek üstü için aldığım likralı V yaka kazağımı göstermek istiyorum. Bunu çok severek aldım gerçekten. Etek üstünde çok şık, çok harika duruyor. Şimdi size detaylarını da göstereceğim arkadaşlar. 3 ürünüme birden 118 TL ödedim. Ancak Sefa Merve'de 150 TL üzerine kargo bedava, 250 TL üzerine de şal ya da eşarp hediye ediyorlar. Sizler de bu indirimlerden faydalanın diye bu videomu sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.